Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, selam ise tüm iman edenler olsun. Değerli kardeşlerim, meşhur bir söz var biliyorsunuz. Bu Mevlana'ya, Celaleddin Rumi ismindeki şahsa ait olduğu söyleniyor ama aslını çok iyi bilmiyorum. Şöyle bir söz söyleniyor. Her lafa verecek bir cevabım vardır. Ama bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Çok güzel, böyle içeriği harika, güzel bir söz bu. İslam ümmetinin ve Müslümanların konuşan insanlara karşı söyleyeceği her bir söz vardır. Ama konuşan insanların ne kadar söz söylenmeye değer insanlar oldukları önemlidir. Yoksa her laf söyleyene laf yetiştirecek olursanız ömrünüz yetmez kardeşler. Dolayısıyla her lafa verecek cevabımız vardır. Fakat bu cevaplar müminin takvasını artıran, müminin şuurunu artıran, bilincini artıran sözler olmalıdır. Yoksa yani bazı hoca, gazeteci hocalar diyorum ya ben onlara, bazı gazeteci gibi olan hocalarımızın her konuşulan şeye çıkıp işte bir görüş serdetmesi, her efendim ekonomik gidişatla ilgili, siyasi gelişmelerle ilgili, politik gelişmelerle ilgili konuşmalar yapmasını doğru bulmuyorum. Yani bu ilmin ve ilim adamının ağırlığını kaybettirir, sözündeki tesiri yok eder. Bundan dolayı her şeye konuşmak gerekmiyor ama bu şu anlamada asla ve kat'a gelmiyor. Hiçbir zaman bu düşünceyi savunmadım. Nedir o? Yani kim ne yaparsa yapsın, dünya yıkılsın, umurumda bile değil kardeşim dercesine duran hocalar da var. Bu şekilde davranan hocalar da var. Bunlardan da Allah'a sığınıyorum ben. Bunlara da çok kızıyorum. Bunlara da çok sitem ediyorum. Bunlara da dua ediyorum. Allah onlara doğru yolu göstersin, hidayeti göstersin diye. Neden? Çünkü ümmetin ilim adamı, eğer ilim adamıysanız, ümmete yön veren insanlardır. Din adına yön veren, akide adına yön veren, amel adına, ahlak adına, sülûk adına, davranış adına yön veren insandır. Siz evinizde yan gelip yatarak ilim adamı olamazsınız. Böyle bir şey yok. Ben kitap yazdım, bu kitabım niye satılmıyor diye sitem edemezsiniz. Böyle bir şey yok. Müslüman ilim adamı hareket adamıdır. Müslüman ilim adamı tefekkür adamıdır. Tedebbür adamıdır, tezekkür adamıdır, taalluk adamıdır. Dolayısıyla evde yan gelip yatmakla ilim adamı olunmaz. Ama bunun karşısında da az önce ifade ettiğim gibi efendim Bir bölgeye vali tayin edilmiş. Bu vali hakkında ne düşünüyorsunuz? Efendim işte filan siyasi partinin lideri şöyle bir açıklama yapmış. Siz ne diyorsunuz? Efendim gazetede çıkan haberlere göre ekonomi şöyle oluyormuş. Ne diyorsunuz? Şeklinde de böyle gazeteci gibi günlük meselelere konuşan hocaların da hocalık ağırlıklarının kalmadığını ifade etmek istiyorum kardeşler. Pekala. Şimdi Facebook'taki kardeşler, bu benim sağ elim. Selfie çekimi olduğu için ters gösteriyor. YouTube kanalına bakarsanız oradan düz göreceksiniz. Bazen diyorlar hocam bir de oraya çıkmışsın, bir iki bir şey söylüyorsun hoca kılıklı ama daha çayın neyle içileceğini, nasıl içileceğini bilmiyorsun diyorlar haklı olarak. Ne diyeyim yani. Kardeşler bugün birkaç tane gündem başlıkla ilgili konuşacağım ama bütün bunları da özellikle Bakara suresinin 179 numaralı ayet-i kerimesini merkez alarak konuşacağım. 179, Bakara 179'u açarsanız ne demek istediğimi birlikte de takip edebilirsiniz. Dilan bebeğin öldürülmesinden tutun da Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi girmemesi, Türkiye'nin Rusya'yla, İran'la diyalogları, Türkiye'nin PKK ile ilişkileri, efendim Abdullah Öcalan'ın meclise getirilip konuşturulması, efendim Selahattin Demirtaş'ın hapisten çıkartılması, efendim giden kötü gidişatın karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olabilmesi için çeşitli siyasi entrikalar yapması, siyasilerin söylediği cümleler bunlar. Bütün bu başlıkların içerisinde gelip tam merkeze oturan ve aynı zamanda da birkaç kelam edilmesi gereken bir gündem oldu dün. Nedir o? Milliyetçi Hareket Partisi lideri efendim Devlet Bahçeli isminde bir şahıs var biliyorsunuz. Osmaniyeli olduğunu biliyorum. Çıktı dedi ki Abdullah Öcalan'ı efendim hapisten çıkartın getirin. DEM Partisi'nin meclisinde konuşsun. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun. Bu PKK işi de burada bitsin. Şimdi kardeşler, rivayetinin zayıf olduğunu hatırladığım, zayıf bir rivayet olarak hatırlıyorum. Hazreti Ömer'e atfedilen bir olay var. Hazreti Ömer diyor ki, ben cahiliye dönemimden kalma iki şeyi hatırlıyorum. Bunlardan birisini hatırladığım zaman çok ağlarım, diğerini hatırladığım zaman ise çok gülerim diyor. Nedir bunlar? Bir, biz cahiliye döneminde kız çocuklarını diri diri toprağa gömen insanlardık. Bunu hatırladıkça ağlarım.
Hatta ben kız çocuğumu diri diri toprağa gömmek üzere götürdüm. Mezarını kazıyordum. Kazarken üzerime, saçıma, sakalıma sıçrayan topraklar vardı. Çocuk bilmiyor onun hakkında ne yapacağımı. Koşa koşa geliyordu. Saçımdaki, sakalımdaki tozları, toprakları siliyordu. Baba saçın sakalın kirlendi diye. Sonra gidip tekrar oynuyordu. Ben kazmaya devam ediyordum. Üzerime sıçrayan bir şey gördüğü zaman tekrar geliyordu. Sonra mezarı bitirdikten sonra çocuğumu aldım. Diri diri toprağa gömdüm. Ve üzerini toprakla kapattım. Çünkü bizde kızlar, kız çocukları utanma sebebidir diyor. Bunu hatırladıkça ağlarım diyor. Ama bir şey daha vardı ki onu da hatırladıkça gülerim diyor. Nedir o? Biz diyor helvadan putlar yapardık. O putların önüne geçer, secde eder, dua eder, niyazda bulunur. Sonra da karnımız acıktığı zaman helva ne yani neticede alır yerdik diyor. Bunu da hatırladıkça gülerim diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Alparslan Türkeş'in çok fazla konuşmasını dinledik. 50 yaşındayız bizler. 50 yaş grubuyuz. Dolayısıyla daha dünkü gibi hatırlıyoruz. Bu şahsın din, iman, İslam, tevhid diye bir davası falan yoktu. İslam diye bir derdi yoktu bu adamın. YouTube'a girin, Alparslan Türkeş ve din ya da Alparslan Türkeş şeriat şeklinde bir başlık girin, çıkacak karşınıza. Diyor ki bizim İslam birliği diye bir derdimiz yoktur. Şeriat sistemini kurmak diye bir derdimiz yoktur. Bize bunları kim atfediyorsa biz onların tam karşısındayız diyor. Bu şahıs ne diyor? Bizim dinle imanla bir alakamız yoktur diyor. Peki nedir bizim dinle imanla olan alakamız? Bizim Hazreti Ömer'in az önce anlattığı gibi kendi kendimize ürettiğimiz putlarımız vardır. Helvalardan ürettiğimiz putlar vardır. Bu putları yaparız, oyarız, şekil şema veririz, karşımıza koyarız. Onlara secde ederiz, ibadet ederiz. Karnımız acıktığı zaman da yeriz. Bizim din anlayışımız bu diyordu. Üstü kapalı ama bizim okumamız. Neden? Çünkü sizin anlattığınız dine biz iman etsek bir kere bu sistemin içerisinde olamayız, bu sistemde milletvekili olamayız, başbakan, cumhurbaşkanı olamayız, milliyetçi olamayız, ırkçı olamayız vesaire. Dolayısıyla sizin anlattığınız dinin bizim inandığımız dinle alakası yok diyordu. Adam kendi düşüncesinde haklıydı. Aynı düşüncenin ve fikriyatın devamı olan ve şu anda Milliyetçi Hareket Partisi olarak bilinen ve onun da lideri olan Devlet Bahçeli ne yapıyor? Aynısını yapıyor. Ve dün yaptı bunu. Dedi ki bizim bir putumuz vardı helvadan. Biz onu yaptık, secde ettik, ibadet ettik, dua ettik, bilmem ne yaptık ama artık işimize gelmiyor. Gerek yok. Biraz da karnımız acıktı, artık bu putu yiyelim dedi ve yedi. Dün dedi ki Abdullah Öcalan Yani 50 bin diyorlar rakam olarak. Belki bu 150 bindir, belki 200 bindir. Yani resmi rakamlara geçen şeyler ölçü değildir, bir belirtidir. Yoksa resmi rakamlara geçmemiş, dağlarda, bayırlarda kalmış nice insanlar var bunların öldürdükleri belki de Allahu alem. Resmi rakamları söylüyorum. 50 bin ve üzerinde insanın katili olan bu adamın hapishaneden çıkartılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturulması. Dikkat! Bu adamın putlarından bir tanesi Abdullah Öcalan ve PKK'ydı. Bu adam bugüne kadar bu örgüt üzerinden ip atmalar vesaire bütün bunların üzerinden oy devşiriyordu. Böyle bir put kurmuştu ve o puta da insanları inandırmıştı. Yaparsa Devlet Bahçeli yapar, yaparsa bilmem Milliyetçi Hareket Partisi yapar, yaparsa bu PKK'yı bunlar bitirir diye bir taraftan da inandırmıştı, değil mi? Şimdi geldi bu inandığı putu yedi. Dedi ki Öcalan gelsin mecliste konuşsun. İkinci putu nedir bunların? Meclis. İkinci putunu da yedi. Meclis en büyük makam, en büyük mevki. Yani Türkiye'nin efendim put merkezi haline getirilmiş. Oradan çıkan kanun ve kurallar Allah'ın kanun ve kurallarından daha önemli olan yere getirmeyi kabul etti ve teklif etti. İkinci putunu da yedi. Şimdi bu putlarını yapıp elleriyle sonra da yiyen insanlara AK Parti Genel Başkanı katıldı. Efendime söyleyeyim. Efendim işte vatanda millette sükunetin sağlanması için şunların bunların yapılması vesaire dendi. Pekala. Bu arada Sinvar'ın şehit edilmesi, inşallah şehittir. O bir ara gündem oldu. Hemen o gündemi kapattılar. Onunla gündemi kapattılar. Neyin gündemini? Efendim Nasrallah ismindeki adamın öldürülmesiyle ilgili efendim gündem vardı, onu kapattılar. Onunla bir önceki gündem olan Dilan meselesini, Dilan bebek meselesini kapattılar ki bebekler çok bu şekilde öldürülen. Kardeşler, Müslümanlar, müminler, bakın ben şu kadarını söyleyeyim ki size. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi 2. sure 179 numaralı ayeti kerimesini şu konuştuğumuz meselelerin merkezine koymazsak bu meselelerin içerisine çıkmamız vallahi mümkün değildir. TUSAŞ dün oldu değil mi? Dün akşam civarındaydı galiba. Saatini unuttum. TUSAŞ'a büyük bir saldırı yapıldı. 4 tane ya da 5 tane öldürülen insan var. 10-15 tane yaralı insan var vesaire. Bir şeyler oluyor, bir şeyler dönüyor. Ama hayatın merkezinde insan denen varlığa Allah'ın Azze ve Celle'nin Adem oğlunu mükerrem kıldık, yani yüce kıldık dediğimiz insanın, dediği insanın o yüce varlığını koruyabilmek için İslam'da olmazsa olmaz bir kaide vardır. O da وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ hayatun ayeti kerimesidir. وَلَكُمْ fil kısası hayatun. Sizin için kısasta hayat vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Kim söylüyor bunu? Allah Subhanahu ve Teala söylüyor. Nerede söylüyor? Bakara suresinde. Bakara suresinin neresinde? 179 numaralı ayet-i kerimesinde söylüyor. وَلَكُمْ sizin için vardır. Fil kısası, kısasta, hayatun, hayat vardır. Ya ulil elbabi, ey akıl sahipleri, leallekum tettekûn, umulur ki korkarsınız, çekinirsiniz. Kısasta ne varmış? Hayat varmış. 50 bin tane insanın katili olan Abdullah Öcalan'a Allah'ın bu ayet-i kerimesini işletmezseniz, dün olan TUSAŞ'ta ki olaylarda yakalanacak olan, yakalanırlar büyük ihtimalle, bu insanlara bu ayeti kerime işletmezseniz, bebeklerin katilleri ile ilgili bu ayeti işletmezseniz, hayatın hangi aşamasında olursa olsun Kur'an'ın sizin için hayat vardır dediği hayata kavuşmak, hayatın merkezinde olmak ve o hayatı anlamlandırmak için وَلَكُمْ fil kısası hayatun ayeti kerimesini işletmezseniz bu hayatın içerisinde terörizmi bitiremezsiniz. Terörü bitiremezsiniz. Anarşiyi bitiremezsiniz. Allah bu uygulamaya kısas diyor. Bizimkiler ne diyordu düne kadar? Efendim, idam cezası. İdam cezası diye bir şey yok kardeşim İslam'da. İdam cezası cümlesini nereden uydurdunuz? Nereden çıkarttınız? İslam'da kısas vardır, kısas. İdam cezası, mezası filan diye bir şey yoktur. İslam böyle bir şeyleri reddeder. Kısas başka bir şeydir. İdam cezası başka bir şeydir. Kısas insanın parmağını kesme olabilir, elini kesme olabilir, gözünü oyma olabilir, öldürme olabilir, kırbaç vurma cezası olabilir, tazir cezası olabilir. Kısasın böyle mükemmel bir genişliği vardır. Ama idamın neyi vardır? Sen birisini öldürdün mü öldürdün. Tamam. Sen de öl. Bu. Başka? Öldürmedin. Efendim büyük bir terör grubu kurdun. Silahlı terör örgütü kurdun. Yakalandın, öldür.
Yani idam cezası dediğiniz maddenin içi çok dardır. Ama kısas dediğiniz şey hayatın tamamına şamildir. Onun için Osmanlı döneminde, Peygamberimizin döneminde, hatta Selçuklularda, hatta Emevilerde kapınızın önüne baltanızı, küreğinizi, keserinizi, bilmem neyinizi koyarsınız da onlar içeri bir alma ihtiyacı hissetmezdiniz. Daha düne kadar ben 25-30 yıl öncesini hatırlıyorum. Aynısını yapardık. Mahallemizde evimizin önünde dururdu her şey. Evet, odunluklarımız, samanlıklarımız vardı. Alabileceğimiz yerimiz de vardı ama almazdık. Neden? Hırsızlık diye bir şey olmazdı. Hırsızlığın olmamasının nedeni, yani kısas olduğu için aman kısas uygulanır ondan dolayı yapmayalım denildiği için değil. Böyle bir örfün, bu kültürün, bu haramdır, bizim malımız değildir şeklindeki inancın topluma hakim olması ve galip olmasından kaynaklıydı. O da İslam'dan gelen bir örf ve kültürdü. Ama şimdi artık İslam'ın örfü, İslam'ın adeti, geleneği, göreneği tamamen kaldırıldı. Ne var şimdi ortada? Şimdi ortada güçlünün zayıfı yediği orman kanunu var. Ne demek yani bu? Eğer siz madden güçlüyseniz, siyaseten güçlüyseniz, politik olarak güçlüyseniz sizin yaptığınız her şey yanınıza kar kalıyor. Yaptığınız her şey kar kalıyor. Milletvekili gidiyor bir adam dövüyor. Adamın la yüs'el sıfatı var. Yani soru sorulamaz. Yani yani soruşturulamaz. Yani mahkemeye açılamaz. Cumhurbaşkanı için kanun koymuşlar. Bir adam öldürse Cumhurbaşkanına ceza verilemez. Bu ne biçim dünyadır ya? Bu ne biçim devlettir? Bu ne biçim yaşam biçimidir kardeşim? وَلَكُمْ fil kısası hayatun. Burada kısasın hayatın içerisindeki ederini anlatıyor Allah Subhanahu ve Teala. Tamam ama onun yanında bir de bir şey var. İslam en necatu fil İslami, el felahu fil İslami. Kurtuluş İslam'dadır diye de bir madde var. Bu kısas dediğimiz şey İslam dediğimiz dinin içerisinde bir cüz, bir parça. Bir de İslam'ın kendisi var. O İslam'ın kendisi ne? Bütün hayatı kapsayan olgu. O olgu la ilahe illallah'la başlıyor. Ne demek yani? Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka kanun koyucu yoktur. Allah yaratır, yaşatır ve öldürür. Allah rızkı verir. La hakime illallah. Arapçaları bunlar. La razika illallah. La hakime illallah. La ma'bude illallah. La halika illallah. La müşerri'a illallah. Allah yaratandır, Allah yaşatandır, Allah rızık verendir, Allah öldürendir, Allah hesaba çekendir.
İlahirihi. İslam'ın anayasası olan bu ilk madde, İslam'a girilebilmesi için, Müslüman olunabilmesi için bu ilk madde var ya, bu ilk madde, bu ilk maddenin açılımını Cenab-ı Hak şöyle ifade etmiş Kur'an'da. Buyurmuş ki Estaizu billah. Kul, de ki inne salati, benim namazım, ve nusuki, benim ibadetlerim, ve mehyâye ve memati, hayatım ve ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. O zaman demek ki bir Müslümanın hayatta var olmasının ana sebebi alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasına göre bir hayat yaşamak. Çünkü insanların ve cinlerin yaratılış gayesini Cenab-ı Hak kendisine ibadet yapmaları için yarattığını ifade etmiş ve buyurmuş ki Zariyat suresinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları sadece bana ibadet için yarattım. Dünyadaki amacımız neymiş o zaman? Sadece Allah'a kulluk. Bütün bu gerçekler ve hakikatler varken gündeme efendim bomba gibi düştü, efendim gündem şöyle oldu, efendim gündem böyle oldu, vay efendim şu şunu öldürdü, şu şunu kesti, efendim Bahçeli şöyle dedi, bilmem Erdoğan böyle dedi. Bunlarla hayatımızı, günlerimizi, vakitlerimizi hebaen mensura, heba ediyorlar kardeşler. Gerçek hak, gizlenemeyecek hak, olması gereken hak, konuşulması gereken hak örtülüyor. O da nedir biliyor musunuz? İslam'dır. O da tevhiddir. O da şirkin reddedilmesi, hayatın tamamını Allah Subhanahu ve Teala'ya göre ayarlamaktır. Bu gerçeğin ve hakikatin üstü örtüldüğü müddetçe Dilan bebekler öldürülecek, öldürüldü, öldürülüyor, öldürülecek. 50 bin kişi değil 1 milyon kimsenin katili olan insanlar dahi affedildi, affedilecek. Yahu adamların koyduğu kanunlarda diyor ki 25 yıl bir adam hapis yatarsa o adamın bu hali göz önünde bulundurularak müebbet hapis almış olsa bile iyileştirilmeye gider. Yani orada bir virgül koyuyor. İyileştirilme. Yani ne demek iyileştirilme? İyi hal. Yani ne demek iyi hal? Yani adam eğer rahat duruyorsa yavaş yavaş hafta sonları evine gönderme. Bakın kardeşler, İslam'da alimlerin arasında ihtilaflıdır ama en maksimum hapis cezası 3 aydır. 3. 3 aydan fazla ceza yoktur. 3 aydan fazla ceza verilebilecek insanların azılı varlıklar olması lazım. Yani çıktığı zaman adam öldürecek, çıktığı zaman insanlara saldıracak. Yani durdurulamıyor. Ancak bir odada zapt edildiği zaman tutulabiliyor. 3 ay geçebilir. Onun dışında İslam'da cezalara karşı cezalar vardır.
Siz ne yaptınız da hapse girdiniz? Hırsızlık yaptınız. Kolunuz kesilir. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْتَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Hırsızlık yapan erkek ve kadın ellerini kesin. Siz ne yaptınız hapse girdiniz? Birisine tecavüz ettiniz. Öyle mi? <clears throat> اَزَّانِيَةُ وَالزَّانِي. Zina eden erkek ve kadına 100 sopa vurun. Tamam. Siz ne yaptınız hapse girdiniz? Adam öldürdünüz. Kasten ve müteammiden adam öldürdünüz. O zaman velekum fil kısası hayatun. Sizin için kısasta hayat vardır. Siz de onu öldüreceksiniz. Tamam, bitti gitti. İslam böyle çözüm dinidir. Ama İslam'ı öcü gösterdikleri için, İslam'ı çağ dışı gösterdikleri için İslam eşittir kara çarşaf, İslam eşittir uzun sakal, İslam eşittir sarık cübbe diye gösterdikleri için insanlar İslam'ı öğrenemiyor. İslam'ın önüne engel olunabilmesi için, İslam'ın o mükemmel dininin varlığının insanlar tarafından kabul edilebilmesi için engeller, bunlardan bir tanesi Diyanet İşleri Teşkilatı'dır. Diyanet İşleri Teşkilatı'nı kurmasının sebebi laik bir devletin İslam'ın gerçekleri öğrenmemesidir. İnsanların gerçekleri öğrenememesidir. İlahiyat diye bir kurum kurup orada bilmem Allah'ı inkar eden, Allah'ın ayetlerini inkar eden Mustafa Öztürk, Mustafa bilmem İslamoğlu efendim, bütün bunlara 50 bin, 70 bin, 100 bin TL maaş vermesinin sebebi Allah'ın ayetini inkar ettiği halde Allah'ın dininin gerçeklerinin öğretilmemesidir. Bundan dolayı yoksa hem laik olacaksın hem de efendim Diyanet İşleri Teşkilatı kuracaksın. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Olamaz. İlahiyat kuracaksın. Hani bu ülkede tekke ve zaviye kanunu vardı? Nerede? Menzilde milyonlarca insan uyutuluyor. İsmail Ağa'da yüz binlerce insan uyutuluyor. Hani tekke ve zaviye kanunu? Artık televizyonlara, hem de büyük televizyonlara sarıklı cübbeli insanlar çıkartılıyor. Hani tekke ve zaviye kanunu? Ha bu olsun demiyorum. Yani biz bunlara zaten temelden karşıyız da kendi putlarını kendilerinin yediğini helvadan yapıp can istediği zaman da o helvadan yaptığı putu yemiş olduklarını anlatmak için bunları söylüyorum. O zaman kardeşler toparlıyorum ve özetliyorum. Olay şu. Bir insan eğer doğruyu görmek istiyorsa, hakkı ve hakikati görmek istiyorsa, dünyada adaleti görmek istiyorsa, Allah'ın mükemmel dinini görmek, o mükemmel kardeşliği, huzuru, sekineti görmek istiyorsa adres veriyorum. Hani eskiden Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel söylüyordu. Sonra başkaları söyledi. Ne dediler? Efendim İslam'ı mı yaşamak istiyorsunuz şeriatı? Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan'a. İmansız kafir, bize sana diyoruz ki Moskova'ya, Moskova'ya.
Ne olacak yani, sen bir şey söylersin, biz de söyleriz. Bu önemli değil. Önemli olan şu: İslam'ın yaşandığı, İslam'ın mükemmel derecede pratize edildiği ve tabiri caizse huzur ve sekinetin zirvesinin yaşandığı ve adına da asr-ı saadet denildiği, mutluluk asrı, huzur asrı denilen bir dönemi gösteriyorum. Orası Medine-i Münevvere'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kurduğu İslam devletidir. Yoksa şeriat ve İslam devleti ne bugünkü Suudi Arabistan'dır, ne İran'dır, ne şurasıdır, ne burasıdır. İslam devleti diye bir şey görmüyorum ben şu anda. Dünyanın hiçbir yerinde. Hiçbir yerinde İslam devleti diye bir şey yok kardeşler. Cüz'i cüz'i uygulamalar var. Cüz'i cüz'i, o cüz'i uygulamalar külü temsil etmiyor. Ha o cüzlerin olması da kötü değil, güzeldir ama kül dediğimiz geneli ifade etmiyor. O zaman adres olarak neyi gösteriyoruz? Medine-i Münevvere'de canlı, kanlı yaşanmış olan İslam'ın devletini gösteriyoruz. Ve İslam'ın Kur'an'ı diye bir kitabı var. O kitabın bütün ayetlerini hayatın içerisindeki huzur ve sekinet olarak gösteriyoruz. Adalet mi istiyorsunuz? İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani. Allah adil olmanızı emrediyor. Siz insanların mallarını çalmayı haram mı görüyorsunuz? Evet, Allah diyor ki وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Hırsız kadın ve erkeğin ellerini kesin. Bak, hırsızlığı engelledi İslam. Siz insan öldürmenin kötü bir şey olduğunu mu insanlara anlatmak istiyorsunuz? وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ cehennem. İnsanı kasten ve bile bile, mümini ve Müslümanı kasten ve bile bile hiçbir gerekçe yokken öldüren adam ebedi cehennemde olacaktır diyor Allah. İşte size insan öldürmenin yasaklandığı madde. Ne istiyorsunuz siz? Ana babaya iyilik mi istiyorsunuz? Kur'an'da وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah Azze ve Celle'ye ibadet edeceksiniz. Anne ve babanıza da en güzel bir surette davranacaksınız. Başka ne istiyorsunuz? Dünyanın süsünü püsünü, bu dünyada kalacağını, asıl hayatın ahiret olduğunu, insanlara iyilik yapmanın en doğru olduğu, en doğru yol olduğunu öğrenmek mi istiyorsunuz? İşte size Kur'an'dan ayet. Bütün meselelerle ilgili Kur'an'da ve Peygamberimizin uygulamalarında ve sünnetinde açık, net, sarih ayetler vardır. O zaman işte hayatın mutluluğunun kitabı olan Kur'an. O Kur'an'ın canlı uygulama şekli Resulullah. O canlı uygulamanın da devlete dönüşmüş şekli Medine-i Münevvere. Aksi halde sinekler öldürülmekle bataklık kurutulamıyor.
100 yıl oldu Cumhuriyet kurulalı. Hapishaneler tıklım tıklım ağzına kadar dolu. Katiller sürüsü dolu. Çözemezsiniz. Çözemezsiniz. Çözemeyeceksiniz. Bunun tek çözümü İslam'dadır. Tek çözümü Kur'an'dadır. Tek çözümü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e dönüştedir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.